Hocam, başkanlık benim umurumda değil aslında. Tonguç'un icat projesi benim bilgisayarımdaydı. Nasıl oldu bilmiyorum. Düzeltebilir miyiz?
Şöyle yapalım mı Yiğit Efe? Ben akşam altıda okula gideceğim. Nöbetim var. O zamana kadar yapmaya çalışırım. Hı? Merak etme, olmadı. Gece okulda geniş bir zamanda bakıp hallederim. Sabah olunca da gelir benden teslim alırsın. Hadi sen şimdi okuluna dön.
Düzeleceğe benzemiyor gibi. Açın hocam, önemlidir belki. Siz rahatsız olmayın hocam. Ben giderim. İyi günler.
İyi günler.
Ah.
Yanımda çocuk vardı, açamadım. Şimdi gitti.
Boş flash diski vermeyi unuttuk.
Toplantı mı? Hemen iniyorum aşağı. Ha bu arada Yiğit Efe'nin surdan bulduğu taşı Mehmet Bey'e teslim ettim.
Beni kandırdı. Hain. Kimsin sen?
Yiğit Efe epey yol kat etti. Anahtara ulaşmasına da bir adım kaldı. Surdan çıkarttığı taşı Fatih Hoca Yiğit Efe'den alıp konseye ulaştırdı. Konsey de hemen incelemeye başladı. Hepimizin bildiği gibi Yiğit Efe metruk yapının bahçesindeki çeşmenin taşında gizli yazılardan birini buldu. Ama bizim için sürpriz olan surdan çıkartılan taşla çeşmenin taşı ya aynı kayadan ya da aynı dağdan çıkartılmış.
Bu önemli bir işaret. İkiz kapının neye benzediğini ve nerede olduğunu hiç kimse bilmiyor. Ama elimizdeki taş hangi dağdan çıktıysa ikiz kapı da o dağın taşından yapılmış olabilir.
Yiğit Efe.